Şaka mısınız ya?
Hadi aşkım devam et hadi. Gel hayatım şöyle ileri gidelim, ileriden yapalım biz. Beğenmiyorlar bizi.
Anne Kuşköy'ün de böyle kalabalık olması lazım bence.
Yürüyorum ben.
Yemin ediyorum çok keyif alıyor.
Şarkı söylesene.
Ne içirdin bunu da enişte ya?
Şarkı söylesene bir tane.
Enişte buna ne içirdin ya?
Aa, burada bir uzun bir var.
Anne sen orada bir şey mi pişirdiler?
Burada bir horon çekelim ben.
Doğru söyle.
Horon çekelim mi burada?
Ay duruma gittim yukarı yürüyeyim ben.
Ama aşağı doğru güzel gidiliyor değil mi?
İt gibi gidip bak it gibi gidip.
Mustafa halay çekecek iniyormuş.
He?
Horon çekecek aşağı iniyor.
At gibi gidip it gibi dönün.
At gibi gittim it gibi geri döndüm ya.
<laughs>
Yürüyorum ben.
Bence it gibi gidip at gibi dönüyor sanki.
Yürüyorum.
Anne dur şişelerde çekeyim seni, gel.
Allah.